İyi günler kıymetli insanlar. Tarih yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, saat on yedi. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı on dokuz T L seksen üç kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi bir T L kırk beş kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz altmış T L yetmiş beş kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi dört T L yetmiş kuruş. Gümüşün satış fiyatı on beş T L yirmi üç kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz seksen dört T L kırk altı kuruş. Çeyrek altın iki bin seksen üç T L otuz beş kuruş. Yarım altın dört bin yüz altmış altı T L altmış dokuz kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin üç yüz otuz üç T L otuz sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin dört yüz seksen sekiz T L on üç kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dört bin dokuz yüz elli sekiz virgül otuz altı. BIST yüzün fiyatı dört bin beş yüz bir virgül yetmiş üç. BIST Sinay yedi bin üç yüz altmış üç virgül yetmiş sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz elli dokuz bin dört yüz kırk T L. Ethereum'un fiyatı otuz yedi bin yedi yüz yirmi dokuz T L. Avax'ın fiyatı üç yüz bir T L yetmiş bir kuruş. Tether'ın fiyatı yirmi T L seksen kuruş. U S D Coin'in fiyatı yirmi T L seksen üç kuruş. Ripple'ın fiyatı dokuz T L altmış sekiz kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L elli üç kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı kırk bir bin beş yüz seksen bir T L. Maker'ın fiyatı on üç bin yirmi beş T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on dokuz T L yetmiş altı kuruş. Satış fiyatı on dokuz T L seksen kuruş. Euro'nun alış fiyatı yirmi bir T L otuz sekiz kuruş. Satış fiyatı yirmi bir T L kırk iki kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi dört T L elli beş kuruş. Satış fiyatı yirmi dört T L altmış sekiz kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle.
on dört virgül yirmi yedi artışla R N D R T R Y elli altı T L on dört kuruş yedi virgül kırk iki artışla R L C T R Y otuz beş T L kırk altı kuruş beş virgül on bir artışla T R X T R Y bir T L elli yedi kuruş bir virgül elli üç artışla O M G T R Y on altı T L doksan kuruş bir virgül beş artışla A P E T R Y yetmiş iki T L yirmi sekiz kuruş bir virgül on dokuz artışla C R V T R Y on yedi virgül otuz sekiz T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bartın on dört virgül sıfır bir, Elazığ yirmi virgül on dokuz, Kocaeli on sekiz virgül seksen üç, Nevşehir on dört virgül elli altı, Aksaray yirmi virgül elli iki, Trabzon on dört virgül sıfır beş, Isparta on beş virgül on altı, Balıkesir on sekiz virgül doksan bir, Van on iki virgül altmış dört, Niğde on altı virgül bir, Amasya yirmi üç virgül seksen iki, Osmaniye yirmi iki virgül on yedi, Kırıkkale on dört virgül yetmiş yedi, Eskişehir on dokuz virgül kırk dokuz, Erzurum on iki virgül seksen iki, Kırklareli yirmi bir virgül on dört, Sakarya yirmi virgül yirmi üç, Zonguldak on dört virgül kırk yedi, Manisa yirmi virgül seksen dokuz, Tekirdağ yirmi üç virgül altmış dört, Ardahan on iki virgül yetmiş iki, Erzincan Pazartesi kapalı yirmi virgül elli altı, Salı açık yirmi iki virgül elli iki, Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi bir virgül altmış yedi, Aydın Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül altmış altı, Salı hafif yağmur yirmi iki virgül kırk iki, Çarşamba hafif yağmur yirmi üç virgül elli sekiz, Kırklareli Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül kırk beş, Salı hafif yağmur yirmi virgül doksan yedi, Çarşamba hafif yağmur yirmi iki virgül beş, Karabük Pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül yirmi altı, Salı hafif yağmur on beş virgül altmış iki, Çarşamba hafif yağmur yirmi virgül iki, Gümüşhane Pazartesi hafif yağmur on dört virgül altmış iki, Salı açık on yedi virgül doksan sekiz, Çarşamba parçalı bulutlu on yedi virgül beş, Düzce Pazartesi hafif yağmur on yedi virgül on yedi, Salı hafif yağmur on beş virgül seksen beş, Çarşamba hafif yağmur on dokuz virgül elli bir, Osmaniye Pazartesi parçalı bulutlu otuz virgül sıfır üç, Salı hafif yağmur yirmi üç virgül seksen dokuz, Çarşamba açık yirmi yedi virgül kırk iki. Kars pazartesi kapalı on beş virgül altmış iki. Salı parçalı bulutlu yirmi virgül otuz sekiz. Çarşamba hafif yağmur on dokuz virgül kırk dokuz. Şanlıurfa pazartesi parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül yirmi sekiz. Salı açık yirmi altı virgül seksen dört. Çarşamba açık yirmi yedi virgül on beş. Kastamonu pazartesi orta şiddetli yağmur on sekiz virgül on dokuz. Salı orta şiddetli yağmur on üç virgül on bir. Çarşamba orta şiddetli yağmur on beş virgül otuz dört. Ardahan pazartesi hafif yağmur on beş virgül on yedi. Salı kapalı on dokuz virgül seksen dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu on sekiz virgül seksen dokuz. Yalova pazartesi kapalı on sekiz virgül yetmiş dokuz. Salı hafif yağmur on sekiz virgül yirmi altı. Çarşamba parçalı az bulutlu on sekiz virgül kırk beş. Rize pazartesi hafif yağmur on üç virgül sıfır beş. Salı parçalı az bulutlu on altı virgül elli bir. Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül sekiz. Samsun pazartesi hafif yağmur on altı virgül altmış beş. Salı hafif yağmur on yedi virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül yetmiş yedi. Trabzon pazartesi hafif yağmur on yedi virgül sıfır dört. Salı parçalı bulutlu on sekiz virgül yetmiş altı. Çarşamba hafif yağmur on yedi virgül otuz bir. İzmir pazartesi hafif yağmur yirmi dört virgül doksan sekiz. Salı parçalı bulutlu yirmi iki virgül kırk bir. Çarşamba hafif yağmur yirmi beş virgül sıfır sekiz. Aksaray pazartesi orta şiddetli yağmur on üç virgül sıfır altı. Salı hafif yağmur on altı virgül seksen sekiz. Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi bir virgül seksen bir. Isparta pazartesi hafif yağmur on beş virgül yetmiş dokuz. Salı hafif yağmur on beş virgül altmış beş. Çarşamba hafif yağmur on dört virgül yedi. Bursa pazartesi hafif yağmur on altı virgül beş. Salı hafif yağmur on yedi virgül on bir. Çarşamba hafif yağmur on yedi virgül seksen beş. Bingöl pazartesi hafif yağmur on dokuz virgül otuz dokuz. Salı açık yirmi bir virgül elli altı. Çarşamba az bulutlu yirmi iki virgül sıfır bir. Bartın pazartesi parçalı bulutlu on altı virgül sıfır bir. Salı hafif yağmur on üç virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül sıfır üç.
Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Argentina, San alt çizgi Luis yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on bir yirmi sekiz. Atlantik, Bermuda yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on bir yirmi sekiz. Amerika, Bahia alt çizgi Banderas yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç dokuz yirmi sekiz. Asya, Srednekoli M S K yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç bir yirmi sekiz. Europe, Zagreb yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on altı yirmi sekiz. Pasifik, Fakaofo yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç üç yirmi sekiz. Asya, Beyrut yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on yedi yirmi sekiz. Afrika, Algiers yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on beş yirmi sekiz. Asya, Yerevan yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on sekiz yirmi sekiz. Amerika, Curacao yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç on yirmi sekiz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin on dokuz bin yedi yüz seksen beş, motorin on dokuz nokta üç altı, gaz on yedi bin iki yüz altmış beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, kendinizi olduğunuz kişi ve dışarıdan gözüken kişi arasında farklı hissedebilir. En önemlisi de dışarıdan yapmacık bir tablo çizmeye eğilimli olabilirsiniz. Aslan, bu aralar sizleri çok fazla zorlamayacak olan bu süreçte arkadaşlarınızın ve sevdiklerinizin dertlerini dinleyebilir. Mütemadiyen onlara destek olabilirsiniz. Balık, hayatınızı etkileyecek konularda görüşebileceğiniz herkesle görüşüp fikir almaya çalışın. Bugün sıkılganlığınızı bir kenara bırakın ve eğlenmenin yollarını arayın. Başak, bütün burçların ağırlığını çekmenize rağmen bugün en şanslı burcusunuz. Her burçtan bir şeyler öğrenecek ve mükemmel tecrübe ile hayatınıza devam edeceksiniz. Boğa, bugünlerde hayalinizdeki partner bugünlerde hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza girebilir. Sürpriz karşılaşmalar ve güzel gelişmelere açık olun. Kova, son zamanlarda söz verdiğiniz ritüelleriniz varsa bunları gerçekleştirebilirsiniz. Yarım bıraktığınız tüm görevleri tamamlayıp helalleşip uzaklaşmak için uygun bir gün. Koç, beklenmedik kazalara karşı dikkatli olun. Zaman içerisinde başınıza gelebilecek ufak tefek kazalar ciddi sonuçlar doğurmayacak olsa da sinir düzeyinizi arttırabilir. Oğlak bugünlerde maddi konularda açılımlarınızı yaparken dikkatli olmaya devam etmeniz gerekiyor. Kredi çekmek ya da borç almak için uygun bir tarih değil. Terazi duygusallığınızın ön plana çıkacağı bir gündesiniz. Kendinizi bütünsel olarak kabul etmek ve olgunlaşmak için şart. Sizler için ruhsal gelişim ve öğrenim odaklı günler olacak. Yay partnerinizle bir spor ya da dansa yazılmak, birlikte aktivite gerçekleştirmek için uygun günlerdesiniz. Hareketli ve aktif bir zaman geçirmek isteyeceksiniz. Yengeç ilişkisi olan yengeçler ilişkilerini ciddiye götürme niyetinde olabilirler. Mesleki ilişkilerde diplomasi hususunu ortadan kaldırabilir, söylemlerin ucunu kaçırabilirsiniz. İkizler iş ilişkilerinde etik anlayışı benimseyerek başarılı bir şekilde ilerleseniz de özel hayatınızdaki iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.